Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kolektifle geldim. Aklınızdaki kişinin sizlere söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler neler? Bugün buna bakacağız arkadaşlar. Sizler de alma verme dengesini sağlamak için bizlere abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmuyorsunuz. Etkileşim veren herkes için niyet ediyoruz. Evet, ilk olarak baktığımızda aklınızdaki kişinin sizlere karşı aslında duygularını çok fazla ifade edemediğini görüyorum. Aslında duygularının olduğunu ve bunları sizlere çok yansıtamadığını görüyorum. Sizlere adım atma isteği var, sizinle yüzleşme isteği var bilinç altında ve sizleri arkadaşlar çok güçlü biri olarak görüyor. Sizleri gerçek anlamda ciddi ilişki yürütebilecek biri olarak görüyor ama bunları çok fazla sizlere söyleyemediğini görüyorum. İlişki durumunuzdaki uzaklaşma sebeplerini sizlere açıklamak istiyor aslında yüz yüze gelip. Çünkü diyor ki ben kararsızdım, ben belirsizdim ve o yüzden seni üzmek istemedim, o yüzden uzaklaştım diyor. Bilinçaltına geçenler bunlar, sizlere karşı duygularını ifade edememiş.